Lastik bomba. Lastik. Bugün bunda yeni bir şey aldım arkadaşlar. Çöp adam. Böyle şu an biz birinci gündeyiz. İşaretledim. Bunu yapacağız. Siz de böyle olsun. Şimdi hemen yapıyorum. Ha, bu şey lazım ama. Ya birisi tutacak biri yok arkadaşlar. O yüzden şuraya koyacağım. Arkadaşlar siz görün. Abo. Kırıldı la. Arkadaşlar siz görmüş olmalısınız. Ben şu an göremiyorum. Heh, oğlum ben sakatım ha. Arkadaşlar şey yapacaktık. Bakın şuradakini yapacaktık. İnşallah sizde görünüyordur. Ben de bakayım. Dün dün dün. Birinci günden başlıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle yapabildim. Ay. Şuradaki, siz bunu boş verin. Böyle yapabildim. Bakın, böyle yapabildim arkadaşlar. Resimde de böyle gösteriyorlar. Ay. Resimde de böyle gösteriyorlar. Aynı yapmışım arkadaşlar. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen. Lütfen. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Çok uğraştım. Hatta burada binlerce kağıt var. Nerede lan o? Lan? Almışlar onu. Bak burada daha çok var birinci gün falan. Daha bayağı var arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen. Abone olun.
O ne lan? O ne lan? Oy Tofaş. O ne lan? Bu kadar da arkadaşlar. Bay.